Uyuyamayacağını biliyordum. Sacide teyze nasıl?
Güç tutturmaya çalışıyor. Ama perişan halde.
Sen nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
İyiyim diyorsun ama perişan görünüyorsun.
Neden geldin?
Konuşmak için
Konuşulacak ne var ki? Her şey geçmişte kalmadı mı?
geçmemiş. Ömer. Ben geçti sanmıştım ama geçmemiş.
Geçmişe takılan benim. Çünkü benim zaaflarım var. Ama sen, sen öyle değilsin. Senin prosedürlerin var. Senin kuralların var. Duyguların? Duyguların yok. Hislerin yok.
Gerçekten bana mı söylüyorsun bunları?
Öyle değil mi? Sırf kuralları uyguladığın için hayatımız mahvolmadı mı?
Ömer yapma. Bizi yine geçmişin karanlığına bırakma, yapma. Lütfen.
Geçmişte üstünü örttüğüm her şey karşıma çıkıyor.
Öldürdüğüm tüm hisler mezardan kalkıyor, karşıma dikiliyor. Yıllarca babamı unutmaya çalıştım. Şu düştüğüm hale bak. Ömrüm boyunca yarım kalmış bir hikayeye mahkumum artık. Sonra sen. Yıllarca gözyaşı döktüm. Kendimi toplamaya çalıştım. Her şey bitti dedim, unuttum dedim. Hayat devam ediyor dedim. Yıllar sonra sen çıktın karşıma. Sana kızdım, öfkelendim. Ömer yapma dedim. Geçmişe takılıp kalma. Bak Zehra karşında. Bak sevdiğin kadın karşında. Yaşananların sevda karşısında bir önemi yok dedim. Şimdi de siyah inci karşımda. Olmuyor Zehra. Üstünü örttükçe yaralar kapanmıyor. Ben kaçtıkça yaşananlar peşimi bırakmıyor. Hiçbir şey olmamış gibi hayata devam ettikçe geçmişim üzerime çöküyor, anlıyor musun?
Kaçma o zaman. Bak karşındayım. Bak gözlerimin içine, üstünü örttüğün ne varsa konuş. Ben buradayım. Konuşmaya da dinlemeye de hazırım.